Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım.
No matter. We'll work it out, Operation Rocky.
Yeni bir strateji oyunu fakat bu sefer denizdeyiz. Binalarımızı değil, gemimizdeki belirli kameraları yükseltiyoruz. Korsan olarak ilerliyorsunuz.
We took damage from Good point.
Klan sistemi var. Yine aynı sistem fakat oyun o kadar
Shipwreck Cove? I like it.
I don't suppose they have.
güzel olmuş ki sizi gerçekten sürükleyip alıp götürüyor böyle. Görevleri yaptıkça korsan haritaları veriyor. Korsan haritaların üzerindeki hazineleri bulmaya çalışıyorsunuz. Ayrıyetten denizin içinde sınırlarınızı çizmeniz gerekiyor. Yine diğer strateji oyunlarında olduğu gibi nasıl bir kuleler dikiyorduk. O kulelerle ilerleye ilerleye sınırımızı belli ediyorduk. Bunda da kuleler var. O kuleleri aldıkça denizdeki sınırınızı çizmiş oluyorsunuz. Klan sistemi var yine. Arkadaşlarınızla oynarsanız daha keyifli oluyor. Ben emülatör üzerinden oynuyorum. Ayrıyetten telefonda da yüklü. Telefonda da oynuyorum. Bu videoyu çekeceğim için emülatöre de yükledim. Oyun APK olarak oynanıyor. Test aşamasında. Linki aşağıya bırakacağım. APK'sı şu anda son sürüm. Bir şey var. Telefonunuzu İngilizce diline çevirmeniz gerekiyor. Artık bu da şimdi yeni çıktı. Google Play'den indirseniz bile bazı oyunları mesela Final Fantasy çıktı Google Play'de. Bazı yorumlara baktım, oynayamıyoruz, açmıyor denmiş. Telefonunuzun dilini İngilizce yaparsanız oyun açıyor. Şimdi yeni moda bu oldu. Telefonlarımızın dilini İngilizce yapıyoruz, açıyor. Bu oyunda da öyle. APK'yı indirdiğinizde telefonunuzun dilini İngilizce yaparsanız rahat rahat oynarsınız. Oynadığınızda da eğer yorumlara da yazabilirsiniz. Şu sunucudayım, bu sunucudayım, klan kuracağız, gelmek ister misin, beraber oynamak ister misin diye oynarım, hiç sıkıntı yok.
What's Mad Dog doing? The clue's in the name.
Şuradan görevlerin üzerinden hem konuşup hem ilerleyelim. Ahtapot keseceğiniz, yaratıkları da keseceğiniz bir oyun. Etraftaki şuradaki gömüler mesela görevleri yaptıkça size korsan haritası verecek. O haritadan da şu şekilde şuradaki gemi gibi gömü gemiler bulacaksınız. Hazine gemiler bulacaksınız. Gerçekten keyifli. Etrafta böyle limanlar var. O limanlar çok önemli. Hem alışveriş yapıyorsunuz hem de korsanlarınızı iyileştiriyorsunuz.
Hello. I'm mad over that. Nah, I only been back a few days.
Korsan satış alışverişi yapıyorsunuz.
Ahab can help you with your shipwreck. You ain't getting far in that.
Şimdi zaten böyle göstereceğim. Burası kameramız. Şöyle buradan gemimize level atlatıyoruz. Böyle geminizin içindeki kameraları yükselterek ilerlediğiniz çok müthiş bir oyun. Hem geminizin level'ını yükseltiyorsunuz hem geminizin içindeki kameraları yükseltiyorsunuz. Şuradan istenilen şeyleri koyalım. Şimdi zaten top falan koyduracak bize. Büyük bir ihtimal. Şöyle geminin etrafında dolaşabiliyorsunuz. Şurada balık avlama yeri var. Balık avlama yeri açılacak. Burada top geliştirebiliyorsunuz. Buralara daha toplar gelecek. Şurası dümen. Bunlar da ilerleyen level'da açılacak zaten. Onları daha rahat anlatacağım.
Buradan korsan koyuyorsunuz. Onlar kürek çeksin bakalım. Şu görevlerden ilerleyelim. Şu da depo. Depo çok önemli çünkü etrafta yağmalama yaptığınızda, yani korsan haritalarındaki hazineyi bulduğunuzda şöyle yerde değiştirebiliyorsunuz. Ben hep elim alıştı diye depoları alta yapıyorum. Korsan haritalarındaki hazineleri buldukça depoluyorsunuz onları. Sonra bir limana gidip onları satıyorsunuz. O yüzden de bu depolama sistemi çok önemli. Yani deponuzun yüksek olması gerekiyor. 10 level'a kadar level 3 yapabiliyorsunuz deponuzu. 10 level'dan sonra yükseltebiliyorsunuz. Şunlar buradayken yükseltelim de yükseltecek bir şey varsa şu depoyu da şuradan alalım. Depoları hep aynı yere koyuyorum ben. Yükselttirmiyor. Görev yaptırmadan yükselttirmiyor. Yani görev bitmeden bizi salmayacak. Biz bir ana görev üzerinden şu tanıtımı bitirelim de ondan sonra rahat rahat oynayalım oyunu. Yine komutan sistemi var. Komutanlarınızı yükseltiyorsunuz. Mavi komutanlar, mor komutanlar, sarı komutanlar var bunda da. Her strateji oyunundaki gibi. Her komutanın kendine özel yetenekleri var.
Look, the
Tabii bunda önemli olan geminizin bir ağacı var.
Time to get rich.
Yani yetenek ağacı diyeyim. Geminizin bir yetenek ağacı var. O yetenek ağacını çok iyi yapmanız gerekiyor bundan. Yani komutanlardan daha önemli.
This place needs business people, and I'm the best in the business.
Buradan şöyle satışımızı yapalım.
One day you'll realize how important this deal was to you.
Buradan etraftaki topladığınız şeyleri her limanda satabiliyorsunuz. Şimdi şöyle pusula var. Pusula sistemi. Pusulayla da zaten korsan haritalarını buluyorsunuz. Şu şekilde pusulanın üstüne bastığınızda şimdi bize hazineyi gösterecek. Gördüğünüz gibi böyle korsanların hazinelerini buluyorsunuz. Yaklaşalım. Buradan bu topluyorsunuz.
There be treasure here. Ah, man.
Ondan sonra limana gidip satıyorsunuz.
Arr, enough.
Tabii bu bizi salmayacağı için şimdi yapamayacağız onu. Burada da etraftaki birinci level gemiler, ikinci level gemilere saldırabiliyorsunuz. Hani böyle diğer strateji oyunlarında nasıl canavarlar birinci level, ikinci level canavarlara saldırıyorduk. Bunda da gemilere saldırıp yağmalıyorsunuz. Buradan öldürdükten sonra veya korsan haritasını bulduktan sonra bir limana gidip onu satacaksınız. Şurada zaten satış yerleri çıkacak.
Well, we got the treasure.
Tabii şimdi oyun bize şey yapmayacak zaten.
Father used to tell me.
Rocky, perfect.
Bizi salmayacak bitirmeden, şimdi bu eğiticiyi bitirmeden salmayacak.
Arr, that's the... <laughs> Come on.
Sıra tabanlı savaşlar var. Zindanlar var. Zindanları sıra tabanlı savaşlarla geçiyorsunuz. Birinci zindan, ikinci zindan, üçüncü zindan diye.
Sol tarafta otomatik çarpı 1 çarpı 2 diye çıkacak o ilerleyen zamanlar. Bu oyunun devamını çekeceğim. Çünkü bu test aşamasında, yani yaklaşık bir 6 ay önce başladım ben test aşamasında. 6 aydır oynuyorum. Telefondan oynuyorum.
Nothing beats a good brawl after.
Bütün yeni sürüm APK'sının çıkmasını bekledim açıkçası. Yeni sürüm APK çıkınca emülatöre yükleyip şimdi de bilgisayardan oynamaya karar verdim. İlerleyen bölümlerde hem komutanları tanıtacağım, hem gemimizi nasıl yükseltmeliyiz, hem gemimizin yetenek ağacını nasıl yükseltmeliyiz onları göstereceğim.
What time?
Umarım keyif alırsınız.
Keep it down, will ye?
Vaktinizi ayırıp beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Some of us are still trying to sleep.
Diğer bölümde görüşmek üzere. Abone olup yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü yorumlarınız benim için gerçekten önemli. En güncel, en yeni oyunları bulmaya çalışıyorum sizin için. APK olsun, Google Play olsun. Elimden geldiğince de anlatıyorum. Biliyorsunuz strateji oyunlarını da seviyorum. Ve bu oyun da gerçekten çok güzel.
With those straight, we sail on the morrow.
Ve oynaması gerçekten çok keyifli.
This place needs business people, and I'm the best in.
Dediğim gibi açıklamalar kısmına APK'sını bırakacağım. APK'dan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra telefonunuzu İngilizce diline alırsanız oyun açacaktır. Şimdiden keyifli oyunlar. Hoşça kalın.